Sohbetimiz devam edecek.
Artık geride bırakmış olduğumuz Haziran ayının takvimlere veda etmeye hazırlandığı günlerden bir gün ve biz Çankırı'nın merkez ilçede dahil olmak üzere 14 ilçesinden biri olan Şabanözü ilçesine bağlı Bakırlı köyündeyiz. Her köşesiyle tipik bir Anadolu köyü olan Bakırlı'da 16 yıldır düzenlenmekte olan bir şenliğin heyecanı yaşanıyor o gün. Vakit henüz öğleyi bulmuş değil ama akşam saatlerinde başlayacak şenliğin açılış yemeklerini hazırlamak için köy evinde toplanmış olan Bakırlı Köyü kadınları söyledikleri şarkılar ve türküler eşliğinde imece usulü çalışmalarına başlamışlar.
Bahçelerde marulun da dallarından alırım. Kızı iken alamadım da gelin iken alırım. Kızı iken alamadım da gelin iken alırım. Oy niye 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 de öldüm yar diye diye. Oy niye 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 de öldüm yar diye diye. Hiç dişlerim kalmadı da al elma yiye yiye. Hiç dişlerim kalmadı da al elma yiye yiye.
Bak bunun usulü yönetmenim böyle oluyor. Ben göstereyim size kamerama.
Servisi böyle oluyor bunun. İşte mi yumurtamız?
Biz bunları kış günü yaparız dondurmamızı. Ve undan, şekerden, istersek içine cevizini de koyarız. Şeker iyice kıvama gelir. Kıvama geldikten sonra ununu koyarız. Karıştırırız. İçine gire cevizini koyarız. Tepsinin dibini biraz yağlarız. Böyle tereyağıyla az bir şey tutmaması için. Ondan sonra dökeriz. Bir donar böyle şey yapar, donar. Donduktan sonra keseriz. Kış gününde böyle turşuyla yeriz. Kış günlerinde yeriz. Bu kış dondurması. <laughs> Yaz dondurması değil. <laughs>
Bu da Çankırı'mızın meşhur ekmeği, bazlama. Ben bunu Ankara'dan geldim sabah. Sizler için yaptım köyde. Afiyet olsun. <laughs>
Ben de baklava yaptım. Köy baklavası, el baklavası. 60 peziden oluyor. Tek tek açılıyor. Nişastayla beraber. Afiyet olsun hepinize.
Bu da köyümüzün meşhur yazma çöreğidir. Dört bazıdan olur. Süt, yağ kuruz içine. Dört bazıyı açarız. Tekrar katlar açar, pişirir keseriz. Afiyet olsun.
Bunu yoğurtla, yumurtayla, bir de kabartma tozuyla, unla çırpıyoruz. Yağda kızartıyoruz. Yağdan sonra da şekerin içine atıyoruz. Buna lokma diyoruz. Ondan sonra mıklama da kıymayla soğanı kavuruyoruz. Tereyağıyla, yumurtayla köyün meşhur şeyi mıklama. Düğünlerde, mevlütlerde bunu ikram ederlerdi önce. Hep şimdi yapmıyorlar ama önceki atalarımız bu olmazsa olmazların birisiydi. Sofrada baş yemekti mıklama.
Çankırı Spor Kulübü Başkanı ile yaptığımız sohbetin de bulunduğu bir dizi sohbet daha gerçekleştirmeye hazırlanıyoruz.
Köyümüze hoş geldiniz. Çankırı Şabanözü Bakırlı Köyü'ne. Ben bu köyde doğdum. Bu köyün bakkalı Hacı İlyas ve Zeliha Karali'nin torunlarıyım. Evet, köyümüz pek çok değişik faaliyetler yürüten, çok farklı alanlarda insanların topluma hizmet verdiği, diğer köylere oranla çok daha sosyal yönden önde bir köydür Şabanözü Bakırlı Köyü. Ben de bu köyün yetiştirdiği değerlerden biri olarak futbol camiasına hizmet eden, sıra dışı işler yapan portrelerden biriyim açıkçası. Çankırı Spor Kulübü'nün 2009 yılından bu yana başkanlığını yürütmekteyim. Tabii ki insanlar sektörün tamamen erkek egemenliğinde olması nedeniyle hep merak ediyorlar. Diyorlar ki neden futbol, neden böyle bir şeyin içindesiniz?
Bir erkek Fatma duruş profili var mı yok mu? Aksine biz her zaman hanım hanımcık giyinip kadın olmanın her türlü sıfatları ve vasıflarını hep ön plana çıkarmaya gayret etmemize rağmen uğraştığımız işler hep erkek Fatma, erkek işine yönelik sektörler oldu maalesef. Memleketini seven her insanda olduğu gibi bizde de memleketin ihtiyacı olan bir konuda duyarlılık göstererek Çankırıspor'un yönetimine talip olduk ve 2009 yılından bu yana 4 yıl, 4 dönem bitti. 5. dönemin başlangıcı hazırlığı içindeyiz. Bu görevi yürütmeye gayret ediyoruz. Tabii o günden bugüne Çankırı insanının insana ve topluma hizmet noktasında çok ciddi fedakarlıkları olan bir sosyal yapıya sahip olması nedeniyle biz de olduğumuz yerdeki bayrağı hem şehrimiz adına hem de futbol camiası adına bir yerlere taşıma gayreti içindeyiz. Tek hanım olmak, öncü olmak, lider olmak ve arkadan gelecek olan hanımların arkasını tıkamamak adına gerçekten 4 yıldır çok önemli bir gayret içindeyiz.
Çankırı Şabanözü Bakırlı Köyü Kültür ve Yardımlaşma Derneği Kadın Kolları Başkanıyım. İsmim Şencan Recep. Köyümüzün kadınlarının birlik beraberliğini, tanışmalarını ve kaynaşmalarını sağlamak amacıyla kurduk kadın kollarını. 30 kişiyle başladık, bundan 6 ay önce kurduk ve 30 kişiyle başladık. Şu anda 120 kişinin üzerinde üyemiz var. Her ay Hemşeriler Günü adı altında derneğimizde toplanıyoruz. Çeşitli sosyal faaliyetler yapıyoruz. İşte geziler düzenliyoruz. İlk kendi memleketimizden başlamak kaydıyla Çankırı Şabanözü Rehabilitasyon Merkezi'ni dolaştık. Arkasından Çankırı'ya gittik. 120 kişilik bir grupla gittik Çankırı gezimize. Daha sonra Bursa gezisimiz oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra da daha da katılım artacak.
Sohbetlerimizin bitiminde köyün odasına gidiyoruz bu kez. Bakırlı Köyü sakinleri cenaze, sünnet düğünü, düğün, bayram gibi bütün köyü ilgilendiren acı tatlı her gelişmede bu odada toplanıyor. Gittikçe yaklaşmakta olan akşam saatlerinde başlayacak Bakırlı Yayla Şenlikleri de bu gelişmelerden biri elbette.